Merhabalar, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün tırnak uzatma oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada saç kurutma makinesinin sesi gelebilir. Çünkü komşumuz yine şey yapıyor. Ben bunu en son oynadığımda size video çekememiştim. İnternet yoktu. Bu olsun. Bakalım tırnak bu var bir tek. Ya biz fakiriz şimdi. Hadi bismillah diyoruz. Bu balonları patlattık. Keselim herkesi. Bütün elmasları alalım. Hem. Bütün elmasları alalım. Uuu. Uuu, çok güzel. Ay, dur düştüm mü ben? Ha düşmemişim, tamam. O anda bir şey oldu, tam anlayamadım. Hadi bismillah, ne çıkacak? Karakter çıksın. Karakter, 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 karakter ya. Ha, yüzük çıksın o zaman. Ha, dur. Ya işte bir şey anlamadım ben bundan da. Reklam çıktı. İyi mi ya? Reklam çıktı ya. Neyse hemen geçebiliriz. Evet arkadaşlar, işte küçücük bir şey oldu. Çok üzgünüm. Ya bir git. Evet. Aa! Evet. Çok iyi. Uuu. Tırnak uzatıyoruz. Adamları da kestik. Ya tırnaklarım. Benim tırnaklarımı götürdünüz. Haksızlık ya. Bak yine gitti. İyi mi ya? İyi mi ya? Neyse en azından geldim buraya da. Ya reklamlar niye bitmiyor ya? 5, 4, 3, 2. İnterneti kapatacağım birazdan. Evet hatta şimdi. Bak ha kapattım. Ha kapattım, iyi mi? Ha kapattım. Ay ne oluyor bununla? Döveceğim. Hayır. Ya bir kendimi şey yapacaktım orada ya. Neyse. Pat pat yürüyorum. Evet.
Kırmızı elimde de kullu diyormuşum. Woo! Keselim ağaçları, keselim. Biz kazan. Woo! Tırnaklarımız çok uzun çıktı. Reklam çıkmayacak. Ya interneti kapatıyorum. Nasıl çıkıyor ya? İnterneti kapatıyorum. Şuna bir bakalım. Bizim takabilir miyim? Kız bana bak. Ne? Yakıştı mı? Tam gözlüksüz olsun. Kız daha da çirkinleşti. Bunlardan da yok. Bu tırnak olsun. Tamam. Yeşil olsun. Ve karakterler neredeydi ya? Bulamıyorum. Karakterleri bulamıyorum arkadaşlar. Ha bul. Nerede bu karakterler ya? Karakter bölümü nerede? Bu mu? Bu ne? Ya karakter nerede ya? Ha, buldum. Buldum. Evet, iki kere tıklayınca çıkıyormuş. Ve 10.000 elmas gerek arkadaşlar. Ama benim 8000, bir dakika. Şimdi bakayım. 8744 şeyim var. Elmasım var ama artıyor gittikçe. Uuu, tırnak. Up. Bak işte geçemedim. Gördünüz mü ya? Minicik tırnak şey yaptınız insanı. Hayır istemiyorum. Hadi dur. Hadi çık. Karakter, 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 karakter. Hayır. Tam bu da iyidir. Yani he. Ay şunları şey yapıyoruz ya. Çok hoşuma gidiyor. Uy. Ya. Aa, hayır. Tabii ki de bu. Ya oraya gelip de alınmayan bir tek ben mi varım ya? Dur şuna. Bir de dans ediyorum mutluymuşum gibi. Açıl. Olmadı. Olmadı. Artık ne diyelim.
Bu mu çıktı çıka çıka ya? Bu mu çıktı ya? Son 5 tur daha oynayıp videoyu sona erdireceğim. Durun arkadaşlar, kaç dakika olmuş bakın. 6 dakika. Tamam. Bunu biz bir 20 dakika yaparız. Woo! Eğleniyoruz. Hem de çok. Evet. Aa, 5 yaptım. Uçuyorum göklerde. Evet, şarkımı bitiremedim. Tırnak bak bak çok havalı gibi yürüyorum. Bak bak bak. Aa. Ha. Arkadaşlar şu anda bir şey mantık erdirmeye çalışıyorum. Neyse olsun. Hayır hayır. Ha, tamam. Evet, dans ediyoruz. Ha. 9346 elmasım oldu. Çok mutluyum diyormuş. Bütün herkesi keselim. Her şeyi, herkes, bütün en bir şeyler işte. Evet. Kırmızı halımız yine seriliyor. Woo! Ya o tırnağı alamadım. Ya tırnağımı kesme ya. Uzatmak için uğraşıyorum o kadar. Woo, çok uzun. Çık olmadı. Olmadı. Bu diyorum. Olmadı. Oo. Keselim her şeyi, herkes. Evet. Woo. Evet, atladık. Şu balonları patlatacağım. İçinden elmas çıkıyor balon. Ya ben orayı görmedim neyse.
Hem bunları alsam ya ben, doğru. Şimdi mantık erdirdim arkadaşlar. Evet, takla attık. Patlatalım balonları. İçinden şeyler çıksın işte. İşte. Bir oldu. İki oldu. Üç olmadı. Niye olmadı? Bir de dans ediyorum çok mutluymuşum gibi. Hepsini yapmışım gibi. Haydi şey neydi? Yeni kadar. Ha, evet evet dur. Ya bu bana inat galiba ya. Karakter istiyorum ben. Bu mu çıktı çıka çıka? Bu mu çıktı ya? Kaç dakika? 10 dakika. 10 dakikamız var. Çık. Uçuyoruz. Ha, neydi o şarkının? Dur. Göklerde kartal gibiydim, kanadımdan vurul. Neyse, sesim güzel değil, söyleyeyim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Çıkmadı. Çıkmadı. Arkadaşlar sence hangisinde? Bu. Yok. Olmadı. Ya karakter alacaktım. Güzel. Hayır kesme. Aa, oraya gittiğimde ben mecbur şey yapacağım. Aha. Gittim. Dur. Sinirim bozuldu. Tırnaklarımı uzatmam gerek. Hah, tamam. Kırmızı oje halım önüme serilsin. Hayır, hayır lütfen ya. Ha, tamam. Şimdi hayır. Şimdi olur diyor. Her şey pat. Evet, şimdi karakter alacağız.
Hadi bismillah diyoruz. Dedik mi? Dedik bismillahirrahmanirrahim. Güzel bir karakter çıktı inşallah. Al. Bu mu çıktı çıka çıka? Bir sürü güzel karakter var. Çıka çıka bu çıktı. İyi mi ya? Var tırnağını değiştireyim. Yakışmadı bu buna. Bu da yakışmadı da yani. Arkadaşlar 8 dakika var. Evet, keseceğim artık. Hayır, hayır, hayır. Son bir karakter daha almadan bu oyunu bırakmıyorum. Woo. Pat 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 pat. Gitti. Bir gitti, iki gitti, üç gitti. Kazandım. Bu kadar. Bunlar benim aldığım karakterler miydi? Az öncekilere. Hiç görmedim. Kızdı çok güzel. Karakter, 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 karakter. Hayır. Karakter ya. Ya karakter, niye karakter vermiyorsunuz insana? Hayır. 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 Neyse, en azından tırnaklarım çok uzun. Sizin tırnaklarınız yok tabii ha. Kıskanın. Sen de gittin, sen de gittin, sen de gittin, sen de gittin. Ha, şimdi. Verin bana paramı. Karakter alacağız. Karakter alacağız. Hayır. Alamadım. Neyse. Hayır. Ya ben şimdi kesiyorum bunlar benim tırnaklarım ya. Bu arada tırnaksız çıkacağım. Şaka mıdır? Biri kestim, ikiyi ve üçü kesemiyorum. Bakın ne dedim. Tırnaksız bıraktınız beni. Tırnaksız kaldım. Neyse. Bu sefer tırnaklarımı çok uzun yapacağım. Ama bu kadar uzun tırnak hiç iyi değildir arkadaşlar. Siz bunu bilin. Ve bu kadın gibi uzatmayın. Neyse, elmaslarımızı toplayalım. Yani bu oyunda iyi bir şey şahsen toplamak. Ama normalde yani tırnak uzatmak kötü. Rahatsız edici.
Uuu, uçtum. Evet, şimdi dans ediyorum. Uuu, bayağı şey yapmışım. Hadi karakter. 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 Hayır, hayır, buna gel. Buna gel. Bu bile daha iyidir. Oh. No tax. Tanks, tak. İşte neyse, çok İngilizcem yok. Aldık. Ne çıktı? Ay, ben bunu çok severim. Kaç karakter kalmış? 1, 2, 3, 4. O 4 karakteri de açalım mı bugün? 5 dakika açabilir miyiz bakalım. Hadi deneyeceğiz. Açabildiğimiz karakter açacağız. Açabildiğimiz kadar karakter açacağız. Bir sürü elmas toplayalım o yüzden. Uuu. <coughs> Ah, o... İyi mi? Fu fu diye düşünüyorum. Bak, topladığım elmaslar da gidiyor. Kötüsü orada işte ya. Neyse, alırız bütün elmasları yine. Bu sefer iyi dengedeyim. Çok zor bir şey yani oradan şey yapmak. Kolay gözüküyor ama çok zor. Evet. Bütün bir gitti, iki gitti, üç de gidecek biliyorum. Şimdi dans ettik. Dansımız bitti. Ve geri toplamaya geçtik. Buna telefonuna mı bakıyor, tırnağına mı bakıyor? Evet, tırnağına bakıyormuş. Bunu öğrendim. Tırnaklarımın gittiğini de öğrendim. Ya bütün tırnaklarımı alıyorsunuz. Lütfen yapmayın böyle. Uuu, bir sürü şeyim oldu ama. Elmasım oldu. Değer mi? Değer. Evet. Yine elmas toplayacağız. Ya. Tamam. Moralim düzeldi. Nay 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 nay. Uuu. Hayır. Hayır. Kaç dakika olmuş? 17 dakika. Yani 2 dakikamız var arkadaşlar. Bir karakter kesin alırız. Şimdi karakter çıksın istiyoruz. Bu ne?
Yani yeni karakter mi almış oluyoruz? Ne oluyor yani? Yani ben hiçbir şey anlamadım. Boşuna çevirmişiz şarkıda. <coughs> Ümidimiz boşunaydı. Tırnaklarım alır o ojeyi derken almamışlardır. Ve ben. Neyse. Ya tamam. Sarı ojeyi nasıl alamadık biz ya? Ne tırnağı? Yine olmadı değil mi? Yine biriktireyim. Ya. Evet, bütün elmasları alıyoruz. Bayağı bir elmas koymuşlar yalnız. Evet, yeni karakter alabiliriz. Ve yeni karakter aldıktan sonra mecbur kapatacağım. Çünkü çok uzun oluyor. Lola. Hadi. Bulacağım. Olmadı. Bu da olmadı. Çok istiyorum ama olmadı. Hadi bismillah. Ben karakter çıktı. Bu çıktı. Mana ne? Bu aynısından vardı bende. En güzel bu. Arkadaşlar bu arada süpürge çalıştı. Ses birazcık süpürge geliyor olabilir. Çünkü üst komşum, üst milyon her şey üst komşumuz. Ay üst diyorum, yan komşumuz işte süpürge çalıştırdı. O yüzden. Neyse, yayını artık kapatıyorum. Bugün aldığımız karakterleri son göstereceğim. Bugün aldığımız bu. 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 Videosunu öyle şey yapacağım. Ve bu. Kaç karakter almıştım? 1, 2, 3, 4, 5. 5 karakter almışız. İyidir. 3 karakter kalmış. Onları da diğer videomuz. Bay bay. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın.